Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rüzgar ve Gökdeniz'in karne günüdür. Onlara özel bir video çekmek istedim. Şuradaki ne derseniz. Bu. Bu benim kanalın profillerinde bir profilde kullandığım gözlüğüm. Bu gözlüğü. Neyse onu şuraya koyalım. Neyse ya da şuraya koyalım. Öğrenciler görmesin. Tamamdır. Ve videomuza başlıyor. Arkadaşlar bugün ne yapsak ya? Yeni öğrenciler de geldi aynen. Ben ve ben. Evet. Doğru. Bu doğru. Ben şapkayım. Ben de gözlüğüm. Rüzgarın gözlüğü. Tersim ya. Neyse. Ben de Gökdeniz'in kaplumbağasıyım. Şurada Gökdeniz bile yazdırttım gözde, Gökdeniz'e. Ben Niloya. Ben de maymun. Yani benim adım neydi ya? Dur. Benim adım Mama Maymuş. Benim adım Işık Görünmez Kalem. Benim adım Benim adım Kung Fu Panda. Panda. Wow. Benim adım Uzayan Yay. <laughs> Evet, benim bu özelliğimi göstereceğim. Benim adım Garfield. Söylemiş miydim? Herhalde söylememiştim. Neyse, bir dakikamız öğretmenin memesiyle geçti. Ben de <clears throat> gözümü kaybettim. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Bugün ne yapıyorsunuz? İyiyiz. Okul sınıfımıza yeni arkadaşlarınız geldi biliyorsunuz. Evet. Evet biliyoruz öğretmenim. <laughs> O zaman başlayalım. Şimdi ilk önce yay, yayla başlayalım. Çünkü ışıklı kalemin özellikleri daha iyi. Benim adım Kırmızı Yay. Yani uzangaç. Yani esnek. Hatırlamayamadım. Neyse. Ben çok esneyimdir. Hatta şöyle durabilirim. Arkadaşlar ben yapmak gidiyorum. Evet arkadaşlar. Onu hep evde yapabildiğimi keşfettim ama artık yapamayacağım herhalde okulda. Yapamıyorum. Kamera pislenmişti de. Neyse. Tamam, şimdi ışıklı kalemle başlıyoruz. Onun iki özelliği vardı değil mi? Evet. Şimdi ışıkları kapatın. Dur ilk önce şu. Tamam, ışıkları kapatıyoruz.
Evet, ışıkları kapattık ama kamerada gözükmüyorsun. Şimdi ışık yakınca gözükeceğim. Aha. Gördünüz değil mi? Öğretmenim. Vallahi çok güzel, çok korkuncu. Korkutucu da gözüküyorsun. Evet, doğru. Bakın, cennete gideceksiniz. Neyse. Gidemediniz. Şimdi diğer özelliğini göster bakalım. Mesela şurayı, duvarı. Hadi erken göster de sonra başka videolar da çekeceğiz. Çünkü bölüm bölüm gideceğiz. Dur bir. Heh, şimdi. Şu duvara bir şey çizeceğim. Ama gözükmeyecek. Şimdi bakın. Bakın, görüyor musunuz? Gülen yüz çizdim. Vay be. Videonun diğer kalanını da yarın göstereceğiz çocuklar. Evet, yarın göstereceğiz. Sen şimdi bir ışığını tut şuraya. Senin kardeşin de vardı değil mi? Evet, o da geliyor. Tamam, hızlı gelsin, şarjı bitiyor çünkü. Aa, bugün uyanmam lazım. Ama ucum nerede benim? Neyse, gelemeyeceğim. Kardeşim gelemiyormuş. Tamam. Aydınlattığın için sağ ol. Teşekkür ederim öğretmenim. Canavar. Arkadaşlar, çocuklar, bu video bu videoluk bu kadardı. Aslında videoluk derken. Neyse, bu videoluk bu kadardı. İzlemediyseniz başka videoları mutlaka izlemelisiniz. Görüşürüz ve bay bay. Yanlış tuşa bastım arkadaşlar ya. Durdurma tuşuna bastım. Görüşürüz ve bay bay.